Resveratrol bitkilerde doğal olarak bulunan bir polifenol türüdür ve genellikle antioksidan özellikleriyle bilinir. Özellikle üzüm, yaban mersini, çilek ve yer fıstığı gibi bitkilerde yüksek oranda bulunur. Bu bileşik bitkilerde strese, enfeksiyonlara ve ultraviyole ışınlarına karşı savunma mekanizması olarak üretilir. Resveratrol bitkisel kaynaklı güçlü bir antioksidandır ve sağlığa olan çok yönlü faydaları ile bilim dünyasında araştırmaları fazladır. Özellikle yaşlanma karşıtı etkileri, kalp sağlığı üzerindeki olumlu etkileri ve kanser riskini azaltıcı potansiyeli bu bileşiği popüler hale getirmiştir. Çeşitli araştırmalar resveratrolün hücre hasarını önleme, enflamasyonu azaltma ve kardiyovasküler sağlığı destekleme konularında önemli rol oynadığını göstermekte. Resveratrol kısaca S A S denilen hücresel enflamasyonun nedeni bir molekülün yayılmasını engeller. Yani bir senomorfiktir. Senomorfikler senescence denilen hücresel yaşlanma ile ilişkili sürecin baskılanmasında, böylece enflamasyonun kontrol altında tutulmasında rol alır. Bu etkisiyle antioksidan aktiviteyi de destekler. Resveratrolün belki de en çok bilinen faydası kalp damar sağlığı üzerindeki olumlu etkileridir. Bu bileşik kan damarlarını genişleterek kan akışını iyileştirir ve kan basıncını dengeler. Aynı zamanda halk arasında kötü kolesterol denilen L D L kolesterol seviyelerini düşürürken iyi kolesterol yani H D L kolesterol seviyelerini arttırır. Kardiyovasküler sağlığı desteklemek amacıyla resveratrolün düzenli olarak tüketilmesi iyi bir destek olabilir. Bu bileşik özellikle kırmızı üzüm gibi resveratrol açısından zengin besinlerin tüketildiği Akdeniz diyetinin kalp sağlığı üzerindeki faydaları ile ilişkilendirilmiştir. Tüm bu değerli sağlık etkileri resveratrolün longevity yani uzun ömürlülük biliminde önemini destekliyor. Resveratrol bu kadar etkin olmasına rağmen son derece düşük biyoyararlanımı takviye olarak kullanımını kısıtlamaktadır. Kana geçse bile karaciğerde çok yüksek oranda ilk geçiş etkisine maruz kalarak büyük oranda etkisizleştirilir. Bu durumda vücutta emilimi arttıran farmasötik kalitede hazırlanmış takviyeleri seçmek önem kazanıyor.